Arkadaşlar bugün inşallah iple birkaç düğüm yapacağız. Bildiğiniz üzere ben zaten geçmişimde vardı. Yani e, yapıyordum önceden iplerle düğüm. Zaten geçmişimden de olduğu üzere. İnşallah birkaç düğüm yapacağız. İnşallah bakalım unutmamışızdır. <laughs> Tekrar edeceğiz sizlerle beraber. Siz de beğenirsiniz inşallah. Geçelim inşallah videoya. İlk düğümümüz e, camadan düğümü yapacağız. Bakalım, camadan düğümü çok kolay aslında arkadaşlar. E, herkes yapabilir. Çok sağlam da bir düğümdür. Yani tavsiye ederim yapmanızı. E, düğümümüz sancak düğümü arkadaşlar. Sancak düğümünü biz daha çok izcilikte bayrağı böyle bağlarken kullanıyoruz ki sağlam bir düğüm olduğu için gerçekten sağlam. Daha çok kullanıyoruz. Evet. Sıradaki düğümümüz e, şey olacak. Arkadaşlar bunlar önemli düğüm. E, bunlar e, yaptığım düğümler. Faydalı, sağlam düğümler. Kolayca çözülür. Arkadaşlar diğer düğüm e, balıkçı düğümü yapacağız. Balıkçı düğümünü de daha çok nerede kullanıyoruz? Efendime söyleyeyim. Balıkçı düğümünü, balıkçı düğümünü daha çok e, kayadan inerken pursik yapıp balıkçı düğümünü o şekilde daha çok kullanıyoruz. O da sağlam bir düğümdür. İnşallah yapalım. Yapmaya çalışalım gözü kapalı. Şöyle bir düğüm. Arkadaşlar bir de çift sekizimiz var.
Arkadaşlar bir de ip ortası düğümümüz var. Ben bu düğümü çok kullanırım, ip ortasını. İp ortası gerçekten karabina takarken veya deliğinden ip şey yaparken, bağlarken güzel oluyor. Hemen onu da göstereyim. Arkadaşlar böyle bir şey. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar bu da ip ortası dediğimiz gibi. Kelebek diyoruz daha çok. <laughs> Güzel bir düğüm. Çok seviyorum ben bu düğümü. Arkadaşlar düğüm videomuz bu kadardı. Böyle düğüm video serileri istiyorsanız başka bir düğümler de yapıyorum. Çok güzel düğümler var. İnşallah bu videoyu yüz beğeni atabilirseniz inşallah diğer serimizi yapacağız. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Selametle.